Aile destek ödemeleri yattı mı, ne zaman yatacak? Kasım ayının ilk günlerinde aile destek ödemelerine yönelik araştırmalar hız kazandı. Aile destek programı ödemeleri hane başına düşen aylık gelir aralığına göre ödeniyor. Peki, Kasım ayı aile destek ödemeleri yattı mı, ne zaman yatacak? Türkiye Aile Destek Programı'nın uzatıldığı müjdesini Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz ay vermişti. Türkiye Aile Destek Programı'nın Kasım ayı ödeme takvimi merak ediliyor. Bakan tarafından duyurulması bekleniyor. Aile destek ödemelerinin tarihi Bakan Mahinur Özdemir Göktaş tarafından ilan edilecek. Aile Destek Programı Kasım ödemelerinin ayın 15'ine kadar hesaplara yatırılması bekleniyor. Aile destek ödemeleri ne kadar? Aile Destek Programı ödemeleri hane başına düşen aylık gelir aralığına göre ödeme tutarları şu şekilde. 450 TL ve altı olanlar, 1250 TL. 450 TL üzeri 911 TL 15 kuruş ve altı olanlar, 1100 TL. 911 TL 15 kuruş üzeri 1372 TL 30 kuruş ve altı olanlar, 950 TL. 1372 TL 30 kuruş üzeri 1833 TL 45 kuruştan az olanlar, 850 TL alacak.